Spor Bakanımız bayramdan bir gün önce, Arife gününden bir gün önce Cuma günü Klassis Golf'e geldiler. Klassis Golf şu anda Spor Bakanlığımıza geçti. Orada ciddi bir yatırımla İstanbul'un ikinci Rivası olacak diyoruz. Yaklaşık Balkan Şampiyonası yapılabilecek bir kapasitesi olan 170 bin dönüm, 170 dönüm arazisi olan, 1700 dönüm arazisi olan çok büyük bir tesis. Sadece yüzme havuzları, 2000 metrekare içinde yüzme havuzu var. Biz diyoruz ki hatta sporla ilgili arkadaşlarla, bakanlarla, müdürlerle görüştüğümüzde Silivri'deki okulları entegre edelim. Beden eğitimi dersinde çocuklar yüzme havuzuna gitsinler. Yani en azından birkaç pilot okul seçerekten gençleri böyle bir spor yapmayı sağlayalım diyoruz.